Madde bağımlılığı, bireyi ve çevresindekileri derinden etkileyen ciddi bir sorundur. Bu videoda madde bağımlılığının ne olduğunu, etkilerini, belirtilerini ve mücadele yollarını istatistiklerle birlikte ele alacağız. Madde bağımlılığı nedir? Madde bağımlılığı, kişinin kullandığı maddelere karşı kontrolünü kaybetmesi ve bu maddeleri kullanmadan yaşamını sürdürememesi durumudur. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre dünya genelinde yaklaşık otuz beş milyon insan madde kullanım bozukluğu ile mücadele ediyor. Madde bağımlılığı yapan maddeler. Madde bağımlılığına neden olan maddeler arasında çeşitli uyuşturucular, uyarıcılar, sigara ve alkollü içecekler, reçeteyle alınması gereken ancak doktor kontrolü dışında kullanılan ilaçlar ve bazı yapıştırıcılar, tiner ve çakmak gazı gibi uçucu maddeler yer almaktadır. Madde bağımlılığının etkileri. Madde bağımlılığının etkileri çok çeşitlidir ve hem fiziksel hem de psikolojik sağlık üzerinde olumsuz etkiler yaratır. Fiziksel olarak organ hasarına, bağışıklık sisteminin zayıflamasına ve ölüme yol açabilir. iki bin yirmi üç yılında dünya genelinde beş yüz binden fazla insan uyuşturucuya bağlı nedenlerle hayatını kaybetmiştir. Psikolojik olarak ise depresyon, anksiyete ve diğer akıl sağlığı sorunlarına sebep olabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırmaya göre madde kullanım bozukluğu olan kişilerin yüzde ellisinden fazlası aynı zamanda bir akıl sağlığı sorunu yaşamaktadır. Sosyal olarak iş kaybı, aile içi problemler ve sosyal izolasyon gibi sonuçlar doğurabilir. Bağımlılık, bireyin hayat kalitesini önemli ölçüde düşürür ve çevresindeki insanları da olumsuz etkiler. Madde bağımlılığı ayrıca frengi, verem, AIDS, kanser ve hepatit gibi ciddi hastalıklara yakalanma riskini artırır. Bağımlılık belirtileri. Bağımlılığın belirtileri arasında madde miktarını sürekli arttırmak, bırakıldığında veya azaltıldığında fiziksel ve ruhsal yoksunluk belirtileri yaşamak, bırakmak için gösterilen çabanın sürekli boşa çıkması, sosyal, mesleki ve kişisel etkinlikleri azaltmak veya tamamen terk etmek ve maddeyi sağlamak, kullanmak veya bırakmak için çok fazla zaman harcamak yer alır. Madde kullanmaya davet edilme. Madde kullanmaya davet genellikle yakın arkadaşlar tarafından yapılır. Madde kullanımı alkol, sigara, nargile kullanılan mekanlar ve eğlence yerlerinde daha sık karşılaşılabilir. Kullanıcılar genellikle merak, sosyal baskı veya sorunlarını unutma gibi gerekçelere sığınırlar. Madde bağımlılığı ile mücadele yolları.
Madde bağımlılığıyla mücadele etmek için çeşitli yöntemler bulunmaktadır. Tedavi seçenekleri arasında terapi, ilaç tedavisi ve rehabilitasyon programları yer alır. Türkiye'de AMATEM, Alkol ve Madde Bağımlılığı Tedavi ve Eğitim Merkezi bu konuda önemli bir rol oynamaktadır. Ayrıca destek grupları ve danışmanlık hizmetleri de bağımlılıkla başa çıkmada önemli rol oynar. Unutmayın, yardım istemek güçsüzlük değil, aksine cesaretin göstergesidir. Madde bağımlılığı önlenebilir. Madde bağımlılığını önlemek için yapılabilecekler arasında eğitim ve farkındalık çalışmaları, sağlıklı yaşam alışkanlıklarının teşviki ve risk altındaki bireylerin erken tespiti yer alır. Aile ve toplumun desteği, gençlerin madde kullanımından uzak durmalarında büyük önem taşır. Araştırmalar, gençlerin yüzde sekseninin aileleriyle iyi iletişim kurduklarında madde kullanma riskinin azaldığını göstermektedir. Hayır diyebilmek. Bağımlılık yapıcı maddelerle ilgili herhangi bir teklif geldiğinde verebileceğiniz en kısa ve net cevap hayır demektir. Hayır demek, güvenli davranışın bir göstergesidir ve kişinin hayatı üzerindeki kontrol duygusunu ve kendine olan güvenini artırır. Sonuç, madde bağımlılığı ciddi sonuçları olan bir sağlık sorunudur. Ancak farkındalık yaratmak ve doğru adımları atmak bu sorunun üstesinden gelmek için önemli bir başlangıçtır. Eğer siz ya da tanıdığınız biri madde bağımlılığı ile mücadele ediyorsa yalnız değilsiniz. Yardım almak için en yakın sağlık kuruluşuna başvurabilirsiniz. Türkiye'de Alo yüz doksan bir uyuşturucu ile mücadele danışma ve destek hattı yedi yirmi dört hizmetinizdedir. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.